Kötülüklerle savaşmak için kendimize bakmamız lazım. Eğer rahatsızlanırsam güçlerim zayıflayabilir.
Oo, afiyet olsun Selena. <laughs> Herkese iyilik yapan birisi olarak sonunda kendi bünyene de iyilik yapıyorsun ha. <laughs>
Hayatın boyunca bir kere iyilik yapsan, iyilik yapmanın huzurunu, mutluluğunu içinde hissetsen, belki sen de kötülük yapmaktan vazgeçersin Hades.
Aha, aha. Aptal olsam belki bırakırdım Selena ama kahretsin çok zekiyim be. <laughs> Bak. Oh. Bayılıyorum zift suyuna. İçinde kötülük olan her şeye bayılıyorum. Yeteneği olan herkes günün birinde kötülüğü tadacaktır Selena.
Kötülük asla bir yetenek değildir Hades. Kötülerin yeteneği sadece zarar vermekle sınırlıdır.
Ne yani? Sen kötülüğün yetenek olmadığına mı inanıyorsun?
Evet.
Öyleyse kötülüğün gösterisini seyret. <laughs> Bak şimdi.
And no one's gonna save you from the beast about to strike. You know it's dead. Thriller night. You're fighting for your life inside a killer thriller tonight. Yeah. Ooh. You hear the door slam and realize there's nowhere left to run. You feel the cold.